Hepinize merhaba arkadaşlar. Ömer'in Gözünden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
DeLeo and Furax help me and the community by ensuring a healthy settlement from the pharmaceutical companies.
Evet arkadaşlar, şimdi biz görev alanına gidelim.
At DeLeo and Furax, we understand the judicial system and will ensure the truth is heard, no matter how improbable.
Hemen gidelim.
We're not cheap, but what price can you put on truth? Call DeLeo and Furax today at 866-974-2333.
Alanına dönelim, hop. Pardon pardon abla, şık olmuşsun.
That's 866-9-SHADY. DeLeo and Furax. Accidents happen, and we'll prove it.
Hop geldi. Ne oldu millet, bizi niye çağırmadınız? Bizi niye çağırmadınız? Herkes birbirine girişiyor burada. Tek ben gireyim girişmeye. Allah Allah, vur şunları vur. Vur, herkes gebersin burada. Vallahi billahi vur şunları. Vur, yes şunları yes.
What do you think this is?
Ha? La beni niye attınız? Bana mı vuracaksınız? Vurma vurma vurma. Bak vurma. Ya vurma. Bak vurma diyorum. Bak gel. Vurma. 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 Vurma lan. Lan vurma lan. Vurma vurma. Vurma. Gerizekalı. Vurma. Vurma. Verin şunları bana. Verin verin verin. Ya polisleri de öldürün. Polisleri de öldürün. Öldür öldür öldür. Neyse ben ona bulaşmayayım. Ah! Arkadan tekme atıyordu kafama. Boğulacaktım ya. Neredesin neredesin? Ha? Al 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 al. Ah. Vallahi billahi vurma. Aferin koçum, aferin. Sensin bir tane bana yardım eden. Neyse biz şunları patlatalım. Oo, kaç. Bunu da patlatalım. Ah. Ah. Ha geldi. Ha geldi. Kaç kaç. Silahımız yok. Vur şuna. Vur. Vur. Ah silah. Vur. Ah. Allah. Gözünü seveyim patla. Ya bende bir şey mi var?
Ah silah. Silah polis bey. Al. Silah. Ah. Yani patla patla. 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 Oh yeah, görev bitti. Hadi bay bay, ben kaçar. Polis bey, bunların işini ben halledeyim. Al. Pislik. Gel buraya gel. Gel gel. Gel. Gel buraya, eninde sonunda alacağım ben o. Gel ya. Ya geleyim misin ya? Of yorulduk. Anam geliyor. Gelme. Gelme. Gelme.
You can't escape the Canyon.
Kendin tuzağına kendin düşersin öyle. Ben buradan bir şey alacağım ya. Bu değil. Bu değil. Bunu alabiliyor muyum? A 80 bu. Bana bir şey yok. Sopamızı alalım. Hop. Aldın mı? Niye almadın? Oh, oh. Burada basmışsın. Aa, kaç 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 kaç. Kaç bir tane bir şey ben benim. Ne oldu sanki bir yer soruyoruz ya. Aa! Bomba. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaçın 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 kaçın. Ah çıkmaz yol. Çıkmaz yol. Dayağı yedik vallahi billahi polis burada bizim önümüze gider. Keser. Polis bey saygılar sevgiler. Bana bulaşma, bana bulaşma. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah Allah. Oo. Polis bey bak inatçı çıktınız ha. Vallahi billahi arkadaşım olursanız inatçı keçi koyacağım adınızı ya. Allah Allah. Bir rahat bırakmadınız insanı. Bu inşaatçılar da epey zengin çıktı ya. Kaç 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 kaç. Ormanların yolundan kaçtım ben buralardan. Zorluklar çektim ama yetmedi bana daha.
Hop hop. Hoppa hadi bay bay. Kestim yolu var. Ha! Gelme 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 gelme. Gelme. Vallahi gelme. Gelme ne olur gelme. Ne olursun gelme. Hızlandırdım. Hop. Başka bir şey, başka bir şey. Polis bey, polis bey. Benim bir suçum yok. Benim bir suçum yok. Polis bey. Benim bir suçum yok. Kaç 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 kaç. Bu arada arabaya kaç. Ah. Kaçın. Ah. Şuraya geç, şuraya geç. Oo. Gelin lan. Gelin lan. <laughs> Neredesin? Gel. Neredesin? Gelsin bakalım gelebiliyorsa. Neredesin? Göğümü mü bıraktın? Neredesin? Gelsen vallahi billahi sıkarım kafana taymalıyla. Neredesin? Neredesin? Polis bey. Çikolata çat diye eşyadan sıkayım ha. Neredesin? Polis bey. Tam götünden vuracağım sana. Polis bey. Polis bey. Polis. Polis. Daha bağırmamı ister misin polis bey? Polis vallahi billahi taymalıyla sıkacağım kafana ya. Sinirlendim. Haydi bu benim ayağım. Kaç kaç kaç. Bakalım şuradan. Polisler birbirine girdi, kavga geldi. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Geliyor mu? Oo! Bir kuş tek kuş. Neredesin? Ay bu patladı. Böyle ölürsün işte. Neye gittim bile görmediniz. Flash gibi gideyim ben. Hop.
Gel sıkayım kafana. Hop hop. Git git git. Bin arabaya. Hadi bay bay, hadi bay bay, ben kaçar. Artık beni tanıyamazsınız açar. Ben kaçıyorum, bay bay ya. Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Kaçın. Sıkıştım. Yok. Ya niye böylesiniz ya? Hop köprüden geçelim. Aa, gördüm sizi. O gitti. <laughs> Siz oradan kapattıysanız biz de buradan gideyiz, ne var ya. Hop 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 hop. Kaçın kaçın kaçın. Araba patlıyor. Ah, ah. Ah. Geberdik. Hop, telefon çalıyor, açalım.
Алло, это мистер Версетти? Да, это Кортес. Ты как-то был у меня. Да, я помню. Мистер Версетти, это было самое неудачное для бизнеса происшествие. Я знаю. Я хочу, чтобы вы знали, что я и мои люди делают все возможное, чтобы разобраться с этим. Если хотите поговорить в более интимной обстановке, вы знаете, где меня найти, хорошо? Удачи, сеньор.
Ya Allah Allah ya. En yeni görev alma noktası açayım mı? Hemen gidelim. Bay bay. Düşünmemişsiniz, hayvanın kilidi yok. <laughs> Bunu da görev mi yapsak acaba? Yok yok, ben oraya gideyim. Ambulansçılık yapmayayım. Neyse. Ambulansçılık yapayım. Evet, yapalım arkadaşlar ambulansçılık. Hop. Gel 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 gel. Gel. Basın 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 basın. Öyle var. Öyle var. Öyle var. Öyle var. Öyle var.
Öyle var. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Yayla var, yayla var. Neredesin? Yayla ta orada. Hadi geldim, geldim, geldim. Geldim, geldim. Geldim yayla. Nerede? Nerede ambulans? Heh, geldim. Geldim. Gel. Atla. Atla. Niye öne atlıyorsun? 70 saniye mi? Bas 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 bas. Bas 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 bas. Hay hay, ambulans olarak birisini yapamam. Birisini öldüremem ben. Hay, birisini öldüremem. Hay hay. Senin hayatın kurtulacak. Senin hayatın kurtulacak. Senin hayatın kurtulacak. Merak etme, merak etme. Ambulansım ben görevimi yapıyorum. Geldim geldim geldim. Geldik. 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 Geldik, merak etme. Geldik. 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 Yes. Yes. Seviye 2 ne? Seviye 2 ne? İptal et şu görevi ya. Bu ne ya? Ambulanstaki iki tane şey çıkıyor. Ben nasıl onları taşıyayım kardeşim?
I hope you like prison food.
Lan! Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Bir şey yapmıyoruz, suçlu çıkıyoruz. Bu hale bak ya. İnsanlara yardım ediyoruz ya. O zaman taksicilik yapayım ben.
Check out the bulge on that guy.
Ben bu işi bıraktım. Taksicilik yapacağım ben ya. Bu da size sonra aha polisçilik neden yapmıyorum?
These friends are real tiger, man.
Hemen gidelim yapalım. <laughs> Koşamadım. Koş koş koş. <laughs> İyi kanatlandı sanki bir kuştu. İtiraf edeceksin seviyorum diyecek ama yetişe böyle bir pul. Geldim. Selamünaleyküm. Parayı verdi, çiçeği aldı, tek istediğim mutlu bir andı. 14 Şubat'ta sevdiği kadına tüm isteğini anlatacaktı. Koştu koştu, kalbi bir uçtu. Yüreği kanatlandı sanki kuştu. İtiraf edeceksin seviyorum diyecek ama yetişti. Böyle bir pul. Niye başka birisiyle evleniyorsun ya?
Go away.
Allah Allah. İçini dökecek burada sana. İçin sen başlıyorsun, başka biriyle evleniyorsun. İlk önce onu görmüşsün, niye öbürüne takılıyorsun? Hop, görev nerede görev? Heh. Hay Allah. Ah, ah, hırsız, hırsız. 20 saniye bir. Oh, seviye bir. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel. Gel, gel. Namın kanını dur.
Man, no, you.
Geliyor mu? Ha gel. Oradan gelsin. Nerede? Gel buraya. Gel buraya. Motorlu. Yavaşlığı yaptı. Şimdi ben senin ağzına vurmam var. Gel buraya. Gel buraya. Zenci misin kimsin? Aa! Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gözün seven gel. Arka yoldan gel. Arka yol. Arka yol. Arka. Arka. Ha, şimdi vurdum ağzına. Gel buraya. Ah. Ya polisiz hala. Gel buraya gel. Gel gel. Gel babanın oğlu. Atlayacak. <laughs> Kaçın. Bunu yakalayacağım. Ha senin de araban patladı. Ne olacak? Allah Allah. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? <laughs> Polis arabası mı? Ne polis arabası? Ben başka bir arabaya bineyim. İptal et görevi. İptal. Ha görev iptal edin hadi. Benim başıma düşen şeylere bak. Hadi bay bay. Ne oldu? Polis gelme. Polis gelme. Polis gelme. Vallahi billahi pompalıyla sıkarım kafana.
You're obstructing police business.
Gel lan. Gel. Gel. Pompalıyla sıkayım kafana ya. Allah Allah.
Oh, for your sake, I don't catch you. You are a moron.
Polis arabanı versene beni. <laughs> Al. Ne oldu, kafanı mı karıştırdım? Allah Allah. Huhu. Oh, kadını ezdim. Siz kendi ambulansa götürün, ambulansa. Beni başka bir zaman ayarsınız ambulansa hadi. Stop yapmış. Sen dur ya, sen dur. Canlı yayında görevi kapatıyorsunuz ya. Anam. Ne yapıyorsun ya, başımı döndürdün. Öyle mi vurulur manyak? Gelmesene. İçiyor lan. Arabadan indirsene. <laughs> Arabadan indir var ya. Böyle bir şey olmaz. Senin gibi oldum ya. Seninle gidiyorum. <laughs> Böyle bir şey yok. İnşaat yayına soksam tam bir pusu oğlum.
Al. Atla atla atla. Hey. Vurma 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 pompalı var. Vurma. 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 Kurtulduk. Hadi bay bay. Plan budur. Sob yapmamışsındır inşallah. Oo. Sob yapmışlar mıdır ya? Allah'ım yıldız var mı bir yerde? Boyutabiliyor muyuz? Boyutamadık. Kaç kaç. Kaç. Gelme. Önümü niye kesiyorsun ya? Stop de bari duyayım orada. Hadi. Kaç. Hop. Hadi bay bay. Ben gidiyorum bak. Vallahi billahi sıkmayın ha. Sıkmayın fena olur. Sıkma sıkma.
15% better weather than before.
Oo, araba patladı. Hadi bay bay.
Crime rates only go up if you don't turn the graph upside down.
Hop can can can.
Turn it upside down, and they have halved. Halved! Under me, Alex Shrub.
Can can.
Vote Shrub for president and you'll have a friendly face in the White House, a man you can trust.
Can var mı can? Can var mı? Can var mı?
Oh,
Ver. Ver. Aa can. %100. Şimdi sık ne kadar sıkacaksın.
send me a letter. I'll send you an automated photocopied response. We call it democracy, and that's where the money goes.
Hadi bay. Oh. Ne oluyor? İn. Gelme elimde pompalı var. Gelme. Gelme bak. Yeterse bomba da atayım ha. Al. Oraya çöktün ama boşuna çöktün. Al. Neyse bu. Ya tamam. Ha siz mi atıyorsunuz? Al. Hayır. Arkadaşlar gerçekten polisler bizi bunda çok yordu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.